Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Finlandiya, NATO. Finlandiya NATO'ya girmek istiyor, Türkiye bunu veto etmek istiyor. Bununla ilgili birazcık konuşalım. İnsanlar birkaç gündür sürekli bana soruyor. Türkiye'nin veto açıklaması, yani hayır diyeceklerini söylemesi ya da onu bile söylememesi ama olumlu bakmaması, öyle söyleyeyim. Buradaki herkes bu durumu anlamaya çalışıyor. Neden Türkiye böyle bir şey söyledi? Çünkü daha önceki görüşmelerde Türkiye olumlu baktığını söylemişti. Sanna Marin şaşırdı şu anda. Hani Türkiye ile görüşelim, bir anlaşalım, bir şey yapalım, bir konuşalım. Ne demek istiyorsunuz, ne istiyorsunuz? Bir anlayalım demek yani dedi. Ama bir türlü anlayamadılar hala. Bilmiyorum nasıl olacak. Belki Türkiye ile yakın zamanda bir temas haline girerler ve bu durumu çözerler. Yani İsveç konusunda fazla bir şey söylemeyeceğim. İsveç'te e, hayır denmesinin sebebi terörist gruplarına verilen destekler, işte P K K, Y P G falan filan olsun. Bunlara destek verildiği için İsveç'i istemediğini söylüyor. Heh, tartışılır. Benim için yani ben bu konulara girmeyeceğim. Sadece Finlandiya konusunda konuşacağım. Finlandiya'da terörizme destek var mı arkadaşlar? Yani söyledikleri gibi. Kendi gözümden anlatayım size. Ee, iltica eden herkese kapılarını açıyorlar. Demokratik bir ülke olduğu için de protesto yapmak istedikleri zaman bu ülkede istediğin şekilde protestonu edebilirsin. Yasal bir şekilde ama yani öyle kırdılı döktülü değil. İznini alırsın, çıkarsın, protestonu yaparsın. Ya bu demek olmuyor ki ülke bunu destekliyor. Bu ülkede demokrasi olduğu için yani ülkenin yapabilecek bir şey yok. Herkes bunu yapabilir. Yani biz de bir protesto yapabiliriz. Onlar da bir protesto yapabilir. Bunlar da bir protesto yapabilir. Anladınız mı? Yani ben Finlandiya'nın terörist gruplarına destek verdiğini falan düşünmüyorum arkadaşlar. Bu konularla fazla ilgilenmiyorum. Daha çok böyle bizim yaşantımıza ne kadar etkili olacak bu durum, ona bakıyorum. Şimdi ilk önce Finlandiya neden NATO'ya girmek istiyor? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Finlandiya nüfusunun beş buçuk milyon olduğu bir ülke. Rusya'nın tam dibinde. Bayağı uzun bir sınırı var Rusya'yla. Yani bayağı haritaya girip bakarsanız görürsünüz. Rusya'yla zaten tarihten beri, yani geçmişten beri yaşadıkları sorunlar var. Anlaşmaya çalışıyorlar. Sürekli böyle işte Ruslar tarafından aşağılanmıyorlar değil yani, öyle söyleyeyim. Bunlar da Rusları aşağılıyorlar. Yani öyle bir karşılıklı bir dadaşma var, anladınız mı? En sonunda Rusya Ukrayna'ya girdikten sonra Finlandiya artık tırsmaya başladı bu konudan. Çünkü gerçekten haberlere baktığınız zaman, dünya haberlerine baktığınız zaman dünya savaşı çıkarmaya çalışıyor birileri. Umarım çıkaramazlar ama öyle bir amaç, öyle bir uğraş var. E, bunun için de Finlandiya kendi askeri gücüne baktı. Yanındaki ülkenin askeri gücüne baktı. İsveç aynı şekilde. Düşündüler düşündüler nasıl yapsak. Normalde bunlar NATO'ya girmeyi falan konuşmuyorlardı arkadaşlar. Bir anda yani bu sene gündem oldu. E, çok hızlı bir şekilde bir karar aldılar ve NATO'ya girmek istediklerini söylediler. Ve bunun için birçok NATO ülkesi kabul etti ama Türkiye bunu veto edeceğini veya işte hayır diyeceğini, yani tam olarak ne söyleyeceğini de belli etmedi ama olumsuz konuştu. E bunlar da bunu anlayamadı çünkü Sanna Marin'in söylediğine göre daha önceki görüşmelerde Türkiye'nin buna olumlu baktığını ve hani herhangi bir sorun çıkmayacağını düşündüler.
Çünkü Türkiye NATO'da söz sahibi olan bir ülke. Biliyorsunuz askeri gücümüz yani büyük bir ülke. O yüzden Türkiye önemli bir ülke bu noktada. Bizim Cumhurbaşkanımız da yaptığı açıklamalarda işte teröristlere destek verdiğini söyledi İsveç'in, Finlandiya'nın. Ama e, evet Finla- e, İsveç'in verdiği destekler var. Yani fotoğrafla her şey karşı, yani belgeli bir şekilde var. AK Parti'de sanırım doksan sayfalık bir belge yayınlamış. Orada işte neden hayır diyeceklerine karşı açıklamalar var. Bu benim buradaki haberlerde gördüğüm şeyler. Ama haberlerdeki kadının söylediğine göre de yani Finlandiya ile ilgili bir şey yok o dosyanın içinde. <laughs> Bize neden hayır diyorlar diyorlar, anladınız mı? Onu anlamaya çalışıyor insanlar. E ben de iki üç gündür bu soruları alıyorum. Neden böyle bir şey oldu? Neden böyle diyor? İşte hani nasıl olur? Sence ne diyor? Hani sürekli benim düşüncelerimi soruyorlar bana. Ben de diyorum ki vallahi ben de sizin gibiyim. Ben de burada yaşıyorum. Hani Türkiye'deki politika zaten karışık birazcık. Diyorum birazcık bekleyin. Bir, bir hafta iki hafta bekleyin. Düzelir. Yani büyük ihtimal evet oyu çıkar ama önce bir bekleyin. Bir sorun, ne istiyorlar, ne ediyorlar, ona göre anlaşma sağlarsınız diyorum. Atlatmaya çalışıyorum. Çünkü çok çok soru soruyorlar. Artık böyle gülmeye falan geldi artık olay, yani sürekli böyle dalga geçer gibi böyle bu ne ya falan, hani böyle politika mı olur falan. Yani bir ciddiyet yok, anladınız mı? Herkes bir şey söylüyor. Dış, Dışişleri Bakanı sessiz kalıyor. Cumhurbaşkanı çıkıyor bir şeyler söylüyor. Ondan sonra hani kim nereye nasıl bakacağını anlayamıyor şu anda. O yüzden insanlar, biz burada yaşayan insanlara sürekli sorularını yöneltiyorlar. Hani onlar da meraklı. Anlıyorum onları ama ben de meraklıyım. <laughs> Gerçekten ben de bilmiyorum ne olacağını. Ee, yapacak bir şey yok. Bu durumda o sorulara cevap veriyorum. Yani verdiğim cevaplarda işte birazcık bekleyelim. Sükunet iyidir. Birbirimizi kırmayalım, bekleyelim. Hani bir şey söylemeyelim şu anda falan. Çünkü bu direktmen etkiliyor. Bu ülkede yaşayan bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını etkiliyor arkadaşlar. Kimisi etkilemiyor diyebilir, kimisi etkiliyor diyebilir ama benim açımdan etkiliyor. Hani diyelim ki biz bunlara veto verdik. Bunlar giremedi NATO'ya. Emin ol bizi burada boykot ederler. Emin, emin olun bize burada sorun yaşatırlar. Finlandiya'ya oturum başvurularında, vatandaşlıkta, işte iş bulmada birçok birçok şeyde size hep aşağı almaya başlarlar. Bunu söyleyeyim. Çünkü Finlandiya'nın böyle bir şeyi var, yaklaşımı var bu tarz şeylere. Yani karşılıklı dövüş gibi bir şey oluyor yani. Siz bana böyle yaparsanız ben de size böyle yaparım diyorlar işte. Neyse, bu durum bizi etkileyecek. Bu bir kesin. Ama Türkiye, yani Finlandiya'nın bir anda NATO'ya girmesini istemesinin sebebinden biraz bahsetmek istiyorum. İnsanlar burada korkuyor arkadaşlar. Kimse savaş istemiyor, emin olun. Yani kimse burada savaş yanlısı değil. NATO'ya girmelerinin tek sebebi de Putin'in birazcık geri vites yapmasını istemeleri. Çünkü Putin burayı bayağı darladı. Bayağı bayağı darladı. Söyledi işte NATO'ya girerseniz size zıplarım dedi. İsveç'e söyledi. Finlandiya'ya söyledi. Ya bunlar da artık burasına geldiği için hani Finlandiya'nın Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö'nün de suratına baktığınız zaman anlarsınız. Adamın artık burasına gelmiş, yani yüzü aşağıda, anladınız mı? Çünkü arka kapılarda ne konuşuyorlar bilmiyoruz ama bir yandan NATO'ya girmelerinin bir sebebi var arkadaşlar, yani bu bir kesin. Yani savaş istemiyorum. Bura, NATO'ya girdiğinde savaş çıkabilir. Yüksek ihtimalle de çıkacak gibi gözüküyor yani. O yüzden giriyorlar. Çünkü belki de girse de girmese de Rusya buraya zıplayacak. Bir üçüncü Dünya Savaşı geliyor olabilir. Bir soğuk savaş çıkabilir. Yani bu günlük güneşlik gün, bu böyle baharın gelişi, yeşillik bir anda böyle abuk subuk bir hayata dönüşebilir. Umarım öyle bir şey olmaz. Hepimiz bunu umuyoruz ama işte biliyorsunuz bunlar bizim kararlarımız değil. Tepelerdeki birkaç kişiler aralarında yaşadıkları tartışmaları bütün halklara mal edebiliyorlar bazen. Ya da işte bazı etnik, kültür sebepler falan filan işte. Biliyorsunuz savaşlar neden çıkıyor? Arkadaşlar siz belki yurt dışında yaşamıyor olabilirsiniz ama yurt dışında yaşayan, herhangi bir ülkede yaşayan birisine sorabilirsiniz. Yani diyorlar ki ırkçılık var mı? Ya ırkçılığın olmadığı hiçbir ülke yok. Türkiye'de de ırkçılık var. Finlandiya'da da ırkçılık var. İsveç'te de ırkçılık var. Almanya'da da ırkçılık var. Her yerde var. Bunu geçelim. Ama bunlar böyle derecelendiriliyor. Hani politikalara bağlı. Türkiye ile Finlandiya'nın arası iyiyse Türklere karşı az ırkçılık oluyor. Ama Türkiye ile Finlandiya'nın arası kötüyse o ırkçılık yükseliyor. Anladınız mı? Böyle düşünün. Bilmiyorum neden bizim ülkemiz yurt dışında yaşayan insanlarını düşünmüyor böyle şeyler yaparken. Neden böyle bir anda fevri cevaplar, fevri kalkışmalar yapıp sonra tekrardan fevri bir şekilde indiriyorlar o verdikleri cevapları. Yani geçmişte yaşadığımız örneklerimiz var. Bayağı bol bol örnek var. O yüzden insanlara burada işte benim cumhurbaşkanım size hayır dedi, ben de hayır diyorum diye destekleyemiyorum. Sadece nötr kalmayı tercih ediyorum. Çünkü biliyorsunuz bizim ülkemizdeki politika yani yeşil yaktığında bir anda kırmızı yakabiliyor, kırmızı yaktığında bir anda yeşil yakabiliyor. O yüzden kendimi hiçbir cepheye sokmuyorum. Nötr bir şekilde ortada bekliyorum. Sorusunu soran insanlara da işte ufak tefek cevaplar vererek, biraz zaman alacağını söyleyerek, işte konuşsunlar, görüşsünler, bakalım ne olacak diyerek geçiştiriyorum arkadaşlar. Şimdilik böyle takılıyorum. Ama bunaltmaya başladı. dört gündür gece vardiyasındayım. dört gündür televizyonu açıyorum. Direkt karşıma aynı şey geliyor. Ne yapıyorsunuz? Bir sakin olun gençler. Kavga etmeyin ya. Aa bak gördün mü ya? Ördekler birbirine girdi. Ya dikkatimi dağıttılar. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Gidin lan, çekim yapıyoruz burada oğlum. Şunu söylemek istiyorum. Umarım bu durum bizi etkilemez. Umarım biz bu ülkede sakin bir şekilde yaşarız. Zaten sıkıntılar vardı.
Bana mı yürüyorsunuz oğlum? Burası benim mekanım. Gelmeyin buraya hadi. Size bir tane e, karikatür hiciv göstermek istiyorum. Bunu yine ekrana yan- yansıtırım zaten. Şöyle göstereyim. Burada Finlandiya'nın Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö diyor ki "Ei koskaan enää yksin" diyor buradaki hicivde. Oradan da kenardan <laughs> bizim Cumhurbaşkanımız onun kahvaltısının içine işiyor. Yani artık yalnız değiliz diyorlar, tamam mı? NATO'ya gireceğiz, bizim de artık işte arkamızda bazı devletler var gibisinden bir şey söylüyor. Ama <laughs> Tayyip Erdoğan bunun içine etti diye, yani onu çağrıştıran bir e, hiciv diyeyim ben size. Ekranda da zaten gördünüz. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten sizin düşünceleriniz de önemli bu konuda. Ne düşünüyorsunuz? Neden Türkiye sizce NATO?
Çok güzel bir manzara.
Evet. <laughs> Oradan dayının bir tanesi <laughs> yalnız bayağı aksakallı dayı. <laughs> Allah Allah, kafamı karıştırdın dayı, böyle gelip olur mu ya? Kim bu, ben tanımıyorum bunu. Az önce başka bir arkadaş geldi. Şimdi bir tanımadığım bir amca böyle bir anda Türkçe konuştu ve Türkiye hiç benzemiyordu kendisi. <laughs> Neyse. Umarım su akar yolunu bulur. Yani inşallah bir savaş çıkmaz Finlandiya'da da. Huzur içinde yaşamaya devam ederiz. Şu güzelliğe bakın, şu manzaraya bakın. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.